Noel Bayramı dönemini bölgedeki cemaat üyeleriyle birlikte geçirmek üzere Antakya ve tüm Doğu Ortodoks Kiliseleri Patriği 10. Yuhanna Yazıcı'yı temsilen Beyrut'tan Hatay'a gelen Episkopos Seyidne Arsenyos Dahdal, İskenderun'daki pazar ibadetine ve kahvaltısına katıldı.
Noel Bayramı dönemini bölgedeki cemaat üyeleriyle birlikte geçirmek üzere Antakya ve tüm Doğu Ortodoks Kiliseleri Patriği 10. Yuhanna Yazıcı'yı temsilen Beyrut'tan Hatay'a gelen Episkopos Seyyidne Arsenyos Dahdal, İskenderun'daki pazar ayinine katıldı. Ayinde bir vaaz veren Episkopos Dahdal, Rab İsa Mesih'in hiçbirimizi hor görmediğini ve günahlarımıza rağmen bizleri sevdiğini kaydetti. Patrik 10. Yuhanna'nın temsilcisi olarak Hatay bölgesine gelen Episkopos Arsenyos Dahdal, geldiği İskenderun'da pazar ayinine de iştirak etti. Episkopos Dahdal'a Arşimandrit Pavlus Orduluoğlu, İskenderun Ortodoks Kilisesi Pederleri Dimitri Yıldırım'la Yusuf Nikolas Papasoğlu, Antakya Ortodoks Kilisesi Pederleri Jan Delüller'le Dimitri Doğum'da iştirak ettiler. Kutsal ayinde İskenderun ve çevre ilçelerden cemaat üyelerinin yanı sıra İskenderun Ortodoks Kilisesi Vakıf Başkanı Can Teymur, Antakya Ortodoks Kilisesi Vakıf Başkanı Fadi Hurigil ve Arsuz Ortodoks Kilisesi Vakıf Başkanı Cemil Turan da hazır bulundu. Duaların edildiği ve yakarışların sunulduğu ayinde konuşan Episkopos Arsenyos Dahdal, Rabbin dünyaya gelişinin büyük bir gizem olduğuna işaret ederek, hepimiz birbirimize yürekten bağlıyız. Çünkü bizleri birbirimize bağlayan Meryem Ana'dan beden almış Rab İsa Mesih'tir. Nasıl bir gizemdir ki göklerdeki Rab Tanrımız, yeryüzüne bizim aramızda yaşamak için mütevazı bir şekilde inmiştir. Tanrı bizleri kişisel olarak sevmektedir. Rab İsa Mesih hiçbirimizi hor görmedi, günahlarımıza rağmen bizleri sevmektedir diye konuştu. Episkopos Dahdal yaşanan felaketin oldukça büyük olduğuna da işaret ederek, Patrikhane olarak bu bölgedeki tüm Hristiyanların yanında olduklarını ve her zaman için yanlarında olacaklarını da kaydetti. Dahdal, Patrik 10. Yuhanna Yazıcı'nın selam ve sevgilerini de tüm cemaat üyelerine iletti.